Bir muhabbet hali. Ne zamandır aramıyorsun diyenler nasıl da çoğaldı hayatımda. Çünkü ne zamandır aramıyorum kimseyi. Sizin de öyle mi? Yoksa sadece bende mi bu hal? Umarım öyledir. Hoşnut değilim bu halden. Hem de hiç. Anlatacak heyecanlı bir şeyim olsa hiç aramaz mıyım eşimi, dostumu? Neşeyle, hevesle anlatmaz mıyım? Bırak aramayı, kimseleri görmek bile istemediğim bir takvimin içindeyim. Öyle dalgın, öyle durgun bekliyorum. Ne beklediğimi de unuttum. Yangınlar, cinayetler, küresel ısınma, hastalık, sefalet. Yar bana bir eğlence medet. Bu karamsar, hiç tat vermeyen muhabbeti buraya kadar dinlediyseniz size müteşekkirim. Bunları söyleyen Yüksel'e pek aldırmayın. Pek mahzun bu aralar. E, övünmek gibi olmasın, onu ben ayakta tutuyorum. Ah, kendimi tanıtmadım değil mi? Ben öteki Yüksel. Kısaca on yedi yaşında harika bir delikanlının babası, pek muhterem bir hanımefendinin eşi, iki oda bir salondan ibaret şu evin kiracısı, annesinin oğluyum. Sormayın efendim, işim başımdan aşkın. Oğlumun ve bütün çocukların geleceği için yanan ağaçların yerine yeni fidanlar dikmeli ve yeşertmeliyim. Canım eşim gelirken ekmek ve yoğurt almamı söylemişti. Markete uğrayıp almam lazım. Kirayı hallettim çok şükür. Elektrik fazla geldi bu ay. Ama olsun, çalışır öderim. Banyonun musluğu yine damlatmaya başladı. Hemen bakmam lazım. Of, daha o kadar çok işim var ki dinlerken sıkılmanızdan korkuyorum. Yüksel'e kalsa bunların hepsi boş ve gereksiz şeyler. Hatta ona kalsa kapatalım dükkanı gidelim. Ama yok öyle yılgınlıklar, yorgunluklar. Pes etmek yok. Bence en büyük suç umutsuzluktur. Hele mutsuzluk vermek daha da büyük bir suçtur. Sinde yatana sinek konmaz derdi rahmetli Şükriye teyzem. Yani mezarda yatana sinek konmaz. Yaşıyoruz çok şükür. Buna da yaşamak mı denir diye sorarsanız evet derim ben de. Buna yaşamak denir. Ümit etmek, çabalamak, savaşmak, çözüm üretmek, derman bulmak, yeniden ayağa kalkmak, dayanmak, yardımlaşmak, bunların olmadığı bir hayat yaşıyorsanız, müsaadenizle ben sorayım o zaman. Buna da yaşamak mı denir? Muhabbetle.